Tik tak ediyor.
Saatli bomba!
Anacığım bomba Ya ödümü patlattınız ya, ne bombası? Adam dedi ki bunun içinde çok kıymetli böyle değerli bir şey var dedi. Bunu böyle dikkatli kullan dedi, arabayı sarsma dedi ya, ne bombası ağam ya.
Ya Seyit kardeşim, adam sana niye dikkatli sür demiş? Bomba var maazallah patlar matlar diye dikkatli sür demiş.
İlk defa mantıklı bir şey söyledi. Süpürgeyi getir, sen de geç bu tarafa.
Gel, gel çabuk. Osman Aga dikkatli ol.
Duyar mısın be Sinan? Taktik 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 der.
Diyorum, du- duyuyorum, tik tak tik tak da olabilir.
Evet.
Dikkatli olalım. Dikkatli ol Osman Aga. Yavaş. Yavaş. Yavaş!
Vay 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 vay.
O- Osman Aga şu tarafa doğru götürelim, duvarın dibine doğru hadi.
He ağam he.
Yavaş. Ah.
Bomba!
Dur, dur be.
Bağırma lan.